Spor yapmaya başlamadan önce ısınma ve esneme çok önemli. Huawei Watch Fit dört Pro'nun rehberli fitness animasyonlarıyla akıllı saatinizden yardım alabilirsiniz. Egzersiz başlattığınızda ısınmayı seçtiğinizde sesli bir şekilde size rehberlik edebiliyor. on farklı harekette ısınma ve esneme gerçekleşiyor.
Üst vücudunuzu düz tutun. Ayağınızı kalça kasınıza yaklaştırın.
Peki Huawei Watch Fit dört Pro başka neler yapabiliyor? Outdoor sporlar için de ideal bir saat. Spor yaparken daima bileğimde oluyor. Tasarımsal olarak da çok ince ve kibar yapıda. Önceki nesline göre dokuz nokta dokuz milimetreden dokuz nokta üç milimetreye inceltilmiş. Dayanıklılığını da titanyum çerçeve ve havacılık sınıfı alüminyum gövdeye borçlu. bir nokta seksen iki inç AMOLED ekranında altmış hertz yenileme hızıyla akıcı bir kullanım sunuluyor. üç bin nit tepe parlaklığıyla da dışarıdaki kullanımlarınızda her detayı net şekilde görebiliyorsunuz. Hatta Fit serisine bir ilk olarak Watch Fit dört Pro'nun ekranında safir cam tercih edilmiş. Birçok sağlık takibinizi, uyku takibini, egzersiz takibini akıllı saat üzerinde halledebiliyorsunuz. Ayrıyeten E K G ölçümü de yapabildiğinizi hatırlatayım. Gelen aramaları da saat üzerinden yanıtlayabiliyorsunuz. Mesajlaşmak istediğinizde saatin ekranından klavye ile yanıt yazmanız da mümkün. Tüm bunların hepsini yapabilen Watch Fit dört Pro dayanıklı pil ömrüyle geliyor. Tipik kullanımda yedi gün, maksimum kullanımda on güne ulaşan pil süresi sunuyor. Watch Fit dört Pro'yu bu sene birçok kişinin kolunda göreceğiz gibi. Sizce nasıl? Peki Huawei Watch Fit dört Pro'yu beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Satın almak isteyen için profilime linki bıraktım. Hoşçakalın.